Çekileceğiz diyor. Çok sıcak bir gelişme, çok yeni bir gelişme ve tarih de verdi. bir Mayıs'ta değil mi? Arkadaşlarıma bir kez daha soracağım. bir Mayıs'ta başlıyor çekilme ve on bir Eylül'de de sona erecek açıklamasını yaptı. Yani Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekiliyor. Bugünkü birinci sayfanın en önemli başlıklarından biri e, olabilir. Bunu da e, konuşacağız elbette. Şimdi Marziye Hocam, siz ne diyorsunuz? E, son olarak bu Karadeniz'deki sözü size vereceğim. E, NATO'nun faktörü ve Türkiye'de biliyorsunuz bir NATO üyesi. Ancak Türkiye her seferinde gerilimin düşürülmesinden yana olduğunu uluslararası platformda ve görüşmelerde dile getiriyor. E, bu konuyu sizinle kapatalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin bu olayda tutumu bellidir zaten. Her ne kadar Rusya ile iyi ilişkiler içerisinde olsa da Ukrayna'nın bağımsızlığını tanıdığını, uluslararası hukuka uygun olarak egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tanıdığını ilan etmektedir. Yani burada Türkiye zaten yani kısmi de olsa Ukrayna'nın yanında olduğunu en azından uluslararası hukuk açısından belirtmektedir. E, ve her zaman da zaten tansiyonu düşürmekten yanadır ama şunu söyleyeyim, Rus basını hiç de öyle düşünmüyor. Rus basını e, tam tersi e, Türkiye'nin e, Ukrayna'ya e, yani savaş konusunda destek vermekle onu savaşa ittiği e, düşüncesindedir. E, bu Türkiye açısından. İkincisi e, hocamız e, üçüncü devlet olarak Türkiye'yi gösterdi ama e, ben demin e, yani yine Rusların e, işte internet haberlerinden e, Çek Cumhuriyeti'nin Prag'ın e, böyle bir resmi teklifte bulunduğunu okudum. Hem e, Rusya hem Amerika Birleşik Devletleri'nde üçüncü devlet olarak kendilerini teklif etmişler ki e, Ruslar bunun normalde Finlandiya'da yapılacağını düşünüyorlardı. Ama e, Prag'ın böyle bir resmi şekilde müracaat ettiğini e, okumuş oldum haberlerden. E, olabilir mi? Olabilir tabii ama tabii bunun tarihi verilmemiştir ve ayrıca e, yirmi bir Nisan'da e, Putin'in ulusa seslenişi olacak. Böyle bir e, haberi de okumuş oldum ve e, muhtemelen orada Putin kendi fikrini de söyleyecek. Yani herhalde son sözü de Rusya açısından Putin orada söyleyecektir. Yalnız e, Ukraynalıların korktuğu şu var. E, sonuçta Savunma Bakanı da konuşmasında Ukrayna e, Savunma Bakanı e, Lugansk ve e, Donbas'ta yani e, e, yani bir Rusya'ya müracaat edileceğini ve bu müracaatın sonucunda Rusya'nın işte bu e, cumhuriyetleri tanıyacağı, önce bir askeri yardım için müracaat edeceği, ikinci müracaatın bağımsızlığını tanınması, e, bu cumhuriyetlerin üçüncü adım olarak da Rusya Federasyonu'na birleşmesiyle ilgilidir. E, bu Ukrayna basında da yer almaktadır. Böyle, böyle bir e, işte müracaatın hazırlandığını söylüyor, söyleniyor e, Rus hakimiyetine, Rus hükümetine ve bu şekilde e, yani bir gidişattan da korkuyorlar. Buna örnek var mıdır? Var. Gürcistan'ı biliyoruz. iki bin sekiz yılında zaten e, Gürcistan'daki e, Güney e, Osetya ve Abhaz sorunlarında e, aynı adımı attığını görüyoruz e, Rusya tarafından. Bir de şunu söylemem gerekiyor. E, mesele Bakın NATO meseleye karışıyor ama e, ne kadar karışacağı bellidir. Sonuçta e, mesela yakında işte Karabağ Savaşı oldu kırk dört günlük. Burada Ermenistan'la Azerbaycan yüz yüzeydi ve üçüncü devlet Rusya'ydı. E, iki devlet savaşıyordu söyleyeyim ama burada direkt Ukrayna ile Rusya savaşı e, çıkacağını e, belirtiyoruz. Ve burada e, herhangi bir e, savaşı tetikleyecek e, herhangi bir adım atılacağını düşünmüyorum. Sonuçta Biden'ın bugün, e, dün daha doğrusu e, şey, Putin'le konuşması, onu araması da aslında e, bu savaşın istenmemesi anlamındadır. Yine de söylüyorum, bana göre e, bu güç gösterisi muhtemelen e, işte yirmi bir Nisan'daki Putin'in e, ulusa sesleyişiyle e, son bulacaktır. Burada artık e, neyin ne olacağı belli olacaktır ve ayrıca Rusların da korktuğunu da söylemem gerekiyor. Rusların korktuğu ayrı bir e, alan var. Bu da ekonomik alandır. Evet, ambargolar vardı zaten ama üstüne de biliyorsunuz Almanya'ya bir boru hattı, yeni bir boru hattı, Kuzey Akım iki inşası gidiyor ve bu Almanya ile Rusya'ya yani ekonomik açıdan, enerji açıdan birleştirecek ikinci büyük boru hattı olacak ve Rusların da korkusu bu pazarın kapanmasıdır. Rusya'yı savaşa çekerekten e, yani bu ambargoların daha da e, sertleşeceğini ve üstüne de e, Almanya ile olan bu enerji e, işbirliğine de son verileceği fikrindedir. O yüzden de e, ne Rusya tarafından ne de NATO tarafından böyle bir isteğin olmadığı, sadece güç gösterisi olduğu fikrini yine de e, tekrardan dile getiriyorum.
Peki efendim.
Yani yakında savaş e, beklemiyorum diyebilirim.
Ee, çok sağ olun hocam. Şimdi e, Barış Hocam son soru. O da e, Doğu Akdeniz, Türkiye-Yunanistan ilişkileriyle ilgili istikşafi görüşmeler başladı. İstişari görüşmelere doğru yol alındı, devam ediyor. Tam da bu kritik dönemde Yunan Bakan bugün İstanbul'daydı. Resmi temaslarını gerçekleştirmek üzere ise yarın Ankara'ya gelecek. Bu yarınki görüşmelerden ne çıkar değerli hocam?
Vallahi şimdi biraz önce de video, V T R'de siz de bahsettiniz. Yani Yunan basını en azından bir şey beklemiyor. Demek ki Dendias buraya gelirken çok fazla da çantasında bir şey getirmeyecek. Onu anlıyoruz. Ama bu, bu, bu tip ufak adımlarla başlayacak. Yani diplomasi adına e, önemli bir görüşme olacak yarın. E, dolayısıyla e, çok e, kritik bir sonuç çıkar mı? Şu an için ben de yani çok bir kritik bir şey olmayacağını ama görüşme açısından e, önemli bir yerden en azından net bir şekilde başlanması gerekiyor. Şu anda şunu da söyleyelim tabii, etrafımızda bir ateş çemberi var. Karadeniz'de sular ısınıyor. Yani Yunanistan'da aslında Karadeniz'de olan bitenden e, gayet e, o işte farkında. Dolayısıyla e, Yunanistan'da bu dönemde Türkiye ile e, gerginliği sürdürmenin çok da kendi adına e, olumlu getirilerinin olmayacağının farkında. Nihayetinde biz Yunanistan'da, Türkiye'de bölge ülkesi. Dolayısıyla Ukrayna'da ve Karadeniz'de çıkacak bir krizin, e, olası krizin muhtemel sonuçları bizleri doğrudan etkileyecek. Onun için e, bu dönemde e, Türkiye, Yunanistan yarın sürpriz bir şekilde Ukrayna konusunda da e, bir söylem benimseyebilirler. Ortak bir belki ifade, bir açıklama da yapabilirler diyorum.
Değerli izleyenler, şimdi Barış hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu konuları konuşurken en fazla kullandığımız kelimeler kritik, işte dinamik ve trafik. Gerçekten de trafiğin her zaman çok dinamik olduğu kritik süreçlerden geçiyoruz. Çünkü bizim coğrafyamız bunu öngörüyor. Bir tarafta Doğu Akdeniz, bir tarafta Karadeniz, diğer tarafta Ege, Kafkaslar, Orta Doğu, Arap Yarımadası, Balkanlar derken nabız her zaman yüksek ve bu yüksek nabzı, bu karmaşık denklemleri anlamaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda kıymetli iki hocamız bize çok yardımcı oldular bu akşam, katkı sağladılar. Bir kez daha isimlerini zikretmek isterim. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Marziye Mehmetli. Hocam teşekkür ederiz, sağ olunuz katkınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Barış Adıbelli hocamıza da çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz katkı için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Söylediğin gibi Fatih, on bir Eylül iki bin birde New York ve Virginia'daki terör saldırılarından bir ay sonra terör örgütü El-Kaide'ye karşı onu koruduğu gerekçesiyle Taliban'ın bulunduğu Afganistan'a operasyon başlatmıştı Amerikan yönetimi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en uzun savaşı olarak tarihe geçti. Ee, çekilme planını az önce Joe Biden açıkladı ve on bir Eylül iki bin yirmi bire kadar askerlerin tamamen çekilmesini öngördüklerini söyledi. Bu da yirminci yıl dönümü, terör saldırılarının yirminci yıl dönümüne denk geliyor ve dolayısıyla Joe Biden tıpkı az önceki konuşmasında belirttiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin en uzun savaşını sona erdireceklerini ifade etti. Ee, konuşmasında önemli ifadeleri vardı. Satır başlıklarını aktarayım istersen izleyicilerimize.
Geri çekilme için ideal koşulları yaratacağız diye kalmaya devam etmek çok anlamsız dedi Joe Biden ve Afganistan'da asker bulunduran dördüncü A B D başkanı olduğunu, şu ana kadar iki Cumhuriyetçi ve iki Demokratik Partili başkanın Amerika Birleşik Devletleri'nde görevdeyken Afganistan'da askerlerin bulunduğunu belirterek bu sorumluluğu beşinci başkana devretmeyeceğini söyledi. Müttefiklerle, komutanlarla, istihbaratçılarla, diplomatlarla, kalkınma uzmanlarıyla, Amerikan Kongresi'yle ve Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le görüştükten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin en uzun savaşını sona erdirmeye karar verdim şeklinde konuştu ve askeri müdahalemiz bitse de diplomatik ve insani çalışmalarımız devam edecek. Afgan halkını ve Afgan hükümetini desteklemeye devam edeceğiz dedi. Afgan ordusuna da eğitim vermeyi sürdüreceklerini ifade etti. Afganistan ordusunda üç yüz bin Afgan askeri var ve onların da şu anda yiğitçe kendi ülkelerini savunduklarını ve durumlarının iyi olduğunu ifade etti Joe Biden. E, Taliban ve Afganistan hükümeti arasındaki barış görüşmelerini desteklediğini e, ifade ederek yirmi yıl önceki terör saldırısı nedeniyle gitmiştik Afganistan'a. Bu iki bin yirmi bir yılı boyunca da kalmamız gerektiği anlamına gelmiyor şeklinde konuştu. Ve senin de az önce belirttiğin gibi Fatih, çekilmenin bir Mayıs'ta başlayacağını ve on bir Eylül iki bin yirmi bir, yani on bir Eylül iki bin birdeki terör saldırılarının yirminci yıl dönümüne kadar Afganistan'daki Amerikan askerlerinin tamamının çekilmiş olacağını söyledi Joe Biden. Şunun hemen altını çizmek gerekiyor. Ee, Beyaz Saray e, yetkilileri bizlere yaptığı açıklamalarda e, çekilmenin koşullara bağlı olmayacağını söylediler. Önceki çekilme planlarından farklı olarak biliyorsun hem yardımcılığını yaptığı Obama hem de kendisinden önceki başkan Donald Trump'ın da çekilme planları vardı ama o çekilme planları sahadaki koşullara bağlıydı. Ee, Joe Biden'ın e, Beyaz Saray'daki yetkililere e, koşulsuz bir çekilme planı sunduğu ve e, çekilme planının koşulsuz olacağını söylediği e, ve kararının kesin olduğunu da ilettiği Beyaz Saray yetkilileri tarafından bizlere söylendi. Dolayısıyla Joe Biden için zor bir görev aslında. Çünkü e, Obama ve Trump da çekilme konusunda vaatlerde bulunmuştu. Ancak e, her ikisi de Afganistan'dan asker çekmemişti. Hatta Obama döneminde asker sayısı iki katına çıkarılmıştı. Sahadaki koşulların aslında askeri kararları belirleyeceğini düşünecek olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın işinin zor olduğu uzmanlar ve eski askeri yetkililer tarafından da sıklıkla dile getiriliyor. Özellikle eski NATO komutanı, Afganistan'daki güçlerin eski komutanı ve eski C I A direktörü David Petraeus'tan konuyla ilgili bir açıklama var.
Ve e, konuyla ilgili hayal kırıklığına uğradığını ve kaygı duyduğunu söyledi Joe Biden'ın bu kararından dolayı. Çekilmek için her, henüz uygun bir zaman değil şeklinde konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın kararını savunanlar da var. Gerek Afganistan Savaşı'nın trilyonlarca dolarlık maliyeti, gerekse Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede El-Kaide'yi yok ederek amaca ulaştığı e, tezinden hareketle, ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede en azından Taliban'ı tam olarak kontrol altına alana kadar kalması gerektiği, bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliği için önemli olduğunu savunanlar da var. Bakalım zaman gösterecek bize. bir Mayıs'tan itibaren dikkatler Afganistan'da olacak. Askerlerin ne kadarı çekiliyor, ne kadar hızla çekiliyor bunu göreceğiz. Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin beş yüz askeri var. NATO askerlerinin de çekilmesi öngörülüyor. NATO'nun da toplam on bin askeri var. iki bin beş yüzü Amerikan askeri olmak üzere toplam on bin NATO askeri şu an Afganistan'da. Fatih.